Erzurum'da tarih, kültür, eser dendiğinde ilk akla gelen yapıtlardan olan ve geçtiğimiz temmuz ayında giriş kapısına dizili turnikeleriyle bu defa Vakıf Eserleri Müzesi adı altında ziyaretçi kabul etmeye başlayan Çifte Minareli Medrese'de tepki toplayan uygulamaya son verildiği ve yanlıştan dönüldüğü gözlemlendi. Son on beş yılda restorasyon yapıldığı için kapıları ziyaretçi trafiğine sürekli kapalı tutulan, dolayısıyla şehre gelen turistlerin heveslerini kursaklarında bırakan Çifte Minareli Medrese, Vakıf Eserleri Müzesi olarak düzenlenmiş ve geçtiğimiz temmuz ayında ziyaretçi trafiğine açılmıştı. Lalapaşa Camii'ne ait olan el yazması Kur'an-ı Kerimlerin, üzerinde değişik ayetlerin yazılı olduğu levha, saat ve şamdanların yanında, ünü Erzurum sınırlarının çok ötesine taşan maket ustası Doğan Hattatoğlu'na ait çalışmaların sergilendiği müze, giriş kapısına dizilen turnikelerle dikkat çekmişti. Ziyaretçilerden ücret alınacağı izlenimi veren uygulamayı Erzurum'dan haberler olarak Eski Köye turnike başlığı altında kamuoyu ile paylaştık. Haberimiz sosyal medyada ciddi yankı buldu. Çok sayıda vatandaş, yaptıkları yorumlarla eski köye getirilen yeni uygulamayı eleştirdi, tepkilerini dışa vurdular. Her şeyin tamamlandığının zannedildiği sırada kapısı geçtiğimiz günlerde yine kapatılan Çifte Minareli Medrese bu defa bir büyük sürprizle, turnikesiz haliyle huzura çıktı. Erzurum Kalesi ya da Yakutiye Medresesi'nde olduğu gibi, ziyaretçilerini ücret karşılığında kabul edeceği izlenimi veren Çifte Minareli Medrese'de turnikelerin yerlerinden sökülüp kaldırıldığını görenler, yanlıştan geri dönenen yetkililere teşekkür ettiler. Bir vakıf eseri olan medresenin kapısına dizilen turnikelerin, merak eden vatandaşlara ücret almak için değil, ziyaretçi sayısını tespit etmek amacıyla konulduğunu, yanlış anlamalara meydan vermemek için de kaldırıldığını söyleyen görevlilerin ileri sürdüğü gerekçe tebessümle karşılandı. Çifte Minareli Medrese'yi yakın takibine alan, bu önemli yapıtın kapılarının açılmasını hızlandırarak kent turizmine katkı sunan Erzurum'dan haberler, tarihi mekanın ışıklarının yakılmasını da yaptığı haberleriyle sağlamış, ecdat yadigarı eseri karanlıktan kurtarmıştı.